Arkadaşlar yılbaşı arifesi part üç. Abla ben çok sıkıldım ya. Bence evden kaçalım. Kardeşim sen kafayı mı yedin? Aynı fikirdeyiz sanırım. Evet ya, eşyalarımızı toplayıp artık gidelim. Çünkü bizi sevmiyorlar. Hep küçük kardeşlerimizi seviyorlar. Nereye gideceğiz ki otel olarak? Bir yer ayarlamalıyız. Evet biliyorum. Buranın parası falan da var. Bence evde kalmak en iyisi. Haklısın. O sırada mutfakta olanlar. Hayatım herkes yemeğini yemiştir. O zaman ben hepsini toplayayım. Nerede diğer yemek? Abla nereye koyduk ya? Bismillahirrahmanirrahim. Cin falan mı var evde? Tövbe tövbe. Oyuncakların arasında da yok. Boş ver. Koyalım şunu. Ben mutfak masasına götüreyim hayatım. Tamam. Çocuklar siz de toplayın hadi etrafı. Tamam babacığım. Tabağımızı. Ve ayrıca saat çok geç oldu. Uyumamız gerekiyor. O zaman şunu şöyle kapatalım. Ay elmaslar. Babacığım onlar gerçek elmas değil. Oyuncak elması yani. Kırılsa da kırılmasa da hiçbir şey olmaz. Alayım şunu da. Hop ne oluyor kızım, niye sinirlisin bu kadar ya? Siz çok iyi biliyorsunuz anneciğim vallahi. Hadi abla. Ay aslında burada yatacağız. Ben burada yatacağım abla. Ben üst katta yerimi alayım. Hadi çocuklar siz de yatın. Tamam anne.